Sen bugün Burçin Terzioğlu'yla mısın?
Hmm, son anda planın üstünden bir daha geçeceğiz, bir aksilik çıkmasın. O arıyor ha. Şu anda arıyor bak, kalbi ne kadar temiz ha. Alo. Canım Burçin'cim, tam senden bahsediyorduk.
Çınar, acil buraya gelmen gerekiyor.
Acil durum, kaçtım ben. Canım, heh, ne oldu? Evet Burçin, Burçin'cim tamam tamam sen bir sakin ol, bir sakin ol, bir nefes al. Ne oldu bana bir özet geçer misin kısaca? Ne oldu tatlım?
Geçeyim canım. Yarın akşam giyeceğim bütün kıyafetleri denedim. Hepsi birbirinden kötü.
Nasıl kötü? Bana maille yolladılar, gördüm ben hepsini.
Ya hayatım mailde durduğu gibi durmuyor işte üstümde. Bak bir tanesini denedim, önü bayağı bir açık. Bir tanesi var zaten çok bol. Bir siyah var, arkası yok.
Yok derken?
Yok, hani bayağı yok. Sınırlarımı zorluyor. Giymeyeceğim hiçbirini.
Ta- tamam tamam Burçin'cim bak sen hiç gerilme, hiç sinirlenme tamam mı? Sen bir çay kahve söyle, ayaklarını uzat. Ben çıktım geliyorum, hemen seni kurtaracağım, merak etme. Tamam mı? Şimdi geliyorum yanına tatlım, hiç merak etme.
Tamam.
Aa, harika. Harika görünüyorsun. Çok iyi.
Yapma Allah aşkına. Bu mu harika? Bak şimdi. Bak pota bak. Sırtı bol.
Evet. Dön bir daha bir Burçin'cim.
Al. Bol.
Yani çok bol değil bence, tarz Burçin. Bayıldım ben.
Ben hiç bayılmadım. Giymeyeceğim, haberin olsun.
Burçin'cim hayatım, canımın içi ama biz daha önce konuştuk, anlaştık ya Hande Yalın'la. Gala için onun koleksiyonundan bir parça giyeceksin dedik ya.
Tamam, çok istiyorsan sen giy. Ben sana mani olmayayım.
Burçin son dakika olmaz. Vallahi bak son anda olmaz. Başka bir şey deneyelim. Ha, şunları deneyelim. Başka alternatifler vardı beş tane. Onları deneyelim istersen.
Çınar, hepsini tek tek denedim. Olmuyor. Giymeyeceğim.
Peki tamam, o zaman ne yapacağız Burçin? Son dakika kimi bulacağız? Kiminle çalışacaksın?
Ben buldum. Bekle iki dakika, gelip geleceğim. Basma, basma, basma.
Pardon. Tamam, çok sağ olun. Burçin'cim canım yardım edeyim ister misin?
Yok canım, geliyorum.
Tamam canım.
Geldim. Tata. Nasıl? Ha? Güzel değil mi? İddialı. Ha?
Evet iddialı. Ee, şey biraz çok şey yapamadım, bilemedim. Kimin bu elbise?
Benim.
Yok yani tasarımcısı kim?
Benim. Yani ben tasarladım, ben diktim. Komple bana ait. Şaşırdın değil mi?
Evet şaşırdım.
Yani sen şimdi diyorsun ki madem böyle güzel elbiseler tasarlıyordun, niye benim haberim olmadı?
Evet yani tam onu söylemeyecektim ama sorayım istiyorsan. Madem böyle güzel iddialı elbiseler tasarlıyorsun, bizim niye haberimiz olmadı Burçin?
Tam bu yüzden suratındaki şu şaşkın ifadeden.
Ha.
Feris'e bir fotoğraf çekip yollasana.
Yollayalım canım.
Bence çok beğenecek. Ben buradayım diyor. Yani bir havası var, iddialı. Sahneyi doldurur bence. Ha?
Çektin mi?
Çekiyorum.
After'a da mı bununla katılsam ha?
After'a bununla gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama dansı var. Bak gösteriyor.
Ha evet o da var.
Ayrıca bu kadar da değil.
Hepsi bu kadar değil mi? Dahası da mı var?
Bana bak. Beğenmedin mi sen? Bak tasarımı beğenmediysen söyle. Vallahi beğenmedim de, beğenmedim de yani üzülmeme şey yapma canım, ne olacak?
Bayıldım. Çok beğendim. Ee, hatta sen şey diyordun, hepsi bu kadar değil diyordun.
Hah, bu Maşarya var ya, benimle birlikte çalışmak istiyorlar. Beraber bir koleksiyon çıkaralım dediler. Yani Maşarya Bay Burçin Terzioğlu. Yoksa da iddialı. İyi bence. Yanımda o koleksiyon için hazırladığım bir tane elbise var. Onu sana göstereyim mi? Buradayken göstereyim. Bekle iki saniye. Ben sana şeyi söyledim mi? Ee, Parsons'ı söyledim mi?
Yo.
Bu New York'taki moda okulu.
Hayır.
Ben oraya portfolyomu yolladım. Kabul gelirse bu sene yokum.
Yokum derken?
Yokum. Yani dizi yapmıyoruz, film yapmıyoruz. Bu sene evde mi oturayım? Gideyim bari orada bir tasarım, moda falan yeni bir şey öğreneyim. Değişiklik, kendime yatırım yapayım diyorum. Ama bence mantıklı. Değişiklik. İyi dur geliyorum bekle.
Feriz kapat şu telefonu, kapat.
Nasıl? Beğendin mi?
Biz önce bir yarın halledelim de.
E, yarını çözdük ya işte bak.
Burçin olmaz.
Beğenmedin. Becerememişsin diyorsun yani.
Alakası yok.
Bak beğenmediysen söyle açık açık. Lütfen söyle.
Yok Burçin'cim. Bak ben ciddi söylüyorum. Şahane. Bayıldım. Çok güzel. Hatta böyle ahtapota benziyor değil mi? Böyle şeyi var bir.
Evet.
Evet.
Çok severim.
Aa, öyle sallayınca deniz anası gibi.
Evet. Çok seviyorum bunu. O zaman sorun çözüldü. Bir sıkıntımız yok. Bak bu arada şöyle bir şey oldu. Ee, bu koleksiyondan gelecek paranın tümünü Erenköy Barınağı'na bağışlıyorum.
Ne güzel. Bağışla yine bağışla da.
Benim telefonum içeride, getireyim. Koleksiyonun diğer parçalarını da göstereceğim sana. Bekle.
Çınar Bey, Leon'dan geldiler. Burçin Hanım'ın yarın akşam takacağı mücevherler için.
Ha tamam gelsinler. Levent Bey.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkür ederim.
Burçin Hanım şimdi geliyor. Biz de yarın için kostüm deniyorduk.
Tamam. Peki.
Hah geldi. Burçin tanıştırayım Levent Bey. Levent Korkmaz. Kendisi Levan'ın sahibi. Ee, bizim yarın akşamki takı sponsorumuz. Aynı zamanda Levan'da tasarımcı.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Burçin Hanım. Sizinle çalışmak benim için çok büyük bir onur. Siz çok beğendiğim ve çok saygı duyduğum bir oyuncusunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çocuklar, açalım kutuları.
Hah.
Tamam.
Çekelim, çekelim.
Pardon.
Bunu çekelim.
Bence şahane oldu.
Ee, galada giyeceğiniz elbiseyle de bir denesek Burçin Hanım.
Deniyoruz zaten.
Hı. Ee, aslında takıları öne çıkaracak bir elbise düşünmüştük daha önce. Çınar Bey'e bir brief göndermiştik.
Ee, evet. E, acaba diyorum elbiseyi biraz daha sadeleştirsek. Çünkü kolye çok boğuldu. Onu biraz ön plana çıkarsak. Yani en azından üst kısmını sadeleştirsek şu püskülleri falan Burçin'cim.
Kesinlikle.
Bence böyle kontrast bayağı iyi oldu yani. Hem eklektik parçalar çok moda bu ara. İnsanlar birbiriyle alakasız şeyleri kombinliyor. İyi yani.
Hı. Ee, bunu açmam lazım. Kusura bakmayın. Efendim? Söyle, seni dinliyorum.
Çınar, konuş bu adamla, ikna et. Ben o elbiselerden hiçbirini giymeyeceğim. Kendi tasarladığımı giyeceğim. Bak bozuşmayalım sonra. Giderim yarın akşam başka birini bulursunuz ha.
Kusura bakmayın. Ben çıkmak zorundayım. Ee, Burçin Hanım, biz parçaları alalım isterseniz. Ee, yarın törenden önce kongre merkezine teslimatını sağlayacağız.
Tabii ki.
Hemen çıkartayım.
Ee, bir de güvenlik kodumuz olacak. Güvenliği sağlamak için. Onu da yarın ileteceğiz.
Hı, harika. Heh.
Oldu mu?
Pardon Burçin'cim.
Şunları da vereyim. Teşekkürler, görüşürüz.
Ben size teslim edeyim değil mi şunları? Şöyle. Sağ olun.
Çınar Bey. Ee, Burçin Hanım'ı kırmamak için daha önce söylemek istemedim. Ama bu elbiseyle bizim takılarımızı taşıması mümkün değil. Her şeyden önce firmamızın öne çıkması, parıldaması, ışıldaması gerekiyor. Bu elbiseyle olmaz. Daha önce gönderdiğiniz seçeneklerden birini giymezse biz firma olarak sponsorluktan çekilmek zorunda kalırız.
Ee, çok haklısınız Levent Bey. Siz hiç merak etmeyin. Ben Burçin Hanım'la konuşacağım. Durumu düzelteceğim. Durum bende. Merak etmeyin.
Tamam.
Tamam.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.
Ne oldu, sıkıntı mı?
Hiçbir şey yok.
Yok değil mi? Gel elbiseleri göstereyim.
Göster bakayım.
Bak şimdi.
Barış Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, odanız hazır. Böyle buyurun lütfen.
Ben bir Burçin'e uğrayacaktım. Odası nerede?
Tamam, böyle buyurun o zaman.
Aa, aa, o artık bayağı farklı. Evet, bu da çok değişik.
Selam.
Aa, müsaitiz
Müsait misiniz?
Barış gel gel.
tabii.
<laughs> İyidir Burçin, senden ne haber?
Ne haber? İyidir, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor set?
İyi vallahi her şey yolunda. Sende ne var ne yok? Yeni proje var mı?
Daha netleşen bir şey yok, bakıyoruz işte. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane elbise göstersem sana. Ha? İki dakika bekle beni.
Ee, tabii, evet. Barış da bir görsün bakalım. Yarın akşam için böyle berbat şeyler tasarlamış. Ben de rüküş olduğunu nasıl söyleyeceğim bilemiyorum Barış'cığım, karıştırdım.
Hmm. Vallahi bence hiç söyleme, morali bozulur, gerek yok.
Evet, benim de hiç söyleyesim yok da takı sponsoru bunu giyerse biz sponsorluktan çekiliriz diyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Sen de oyuncusun. Acaba bir oyuncu oyuncunun dilinden anlar.
Yo yo hiç ben o toplara giremem, sonra ihale bana kalır.
Ha, öyle mi?
Vallahi öyle.
Bak bakalım. Nasıl?
Ee, güzel. Yani sana yakışır ya Burçin. Rengarenk böyle cıvıl cıvıl. <laughs>
Hı, teşekkürler.
Ben kaçtım. O zaman size kolay gelsin.
Görüşürüz kardeşim.
Barış da beğendi.
Evet.
Zevkli çocuk da.
Barış da beğendi.
Aynen. Gel. Gösteremedim şunları.
Ha, elbiseler mi?
Evet.